Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ürünümüzü hemen çıkartıyoruz. Burada MediaMarkt'tan aldık. Emre sen bunu aç. Ben de Muhittin'i getirdim. Muhittin de burada. Başlayalım hemen. Çıkartalım. Hemen bunu da böyle buraya koyalım.
Arkadaşlar bunu kırk liraya aldık.
Arkadaşlar, hı, buyur kardeşim. kırk liraya aldık.
kırk lira değil, özür dilerim. elli liraya aldık.
elli T L. Nasıl kırk lira ne oldu ben hiç anlamadım. elli liraya MediaMarkt'tan aldık arkadaşlar.
Kafa yandı o. Ramazan Ramazan.
Aynen Ramazan Ramazan yanması doğru. Normal.
Dur Muhit, Muhittin ne güne duruyor.
Muhittin ne duruyor da buraya Muhittin sen ver Muhittin'i bakayım. Bay Muhittin'e buradan böyle gireceğim. Hemen şuradan şöyle açılıyor herhalde burası. Hemen öyle girdim ve girdim girdim ve evet, hemen buradan açıyoruz arkadaşlar.
Hiç lafı uzatmaya gerek yok. Öyle özenle falan açılır. Yani aç gitsin yani.
Aynen.
Daha iyi olur.
Açıldı zaten. Hemen arkadaşlar bayağı da zormuş.
Dur dur Muhittin'i kullanak.
Muhittin'i kullan. Al Muhittin'i.
A Aman arkadaş.
Muhittin bizim yardımcımız arkadaşlar.
Şuraya dikkat etme. Şuraya bir zart diye bir kesersen sıkıntı.
Aynen. Gider. Hayır, o şu an. Tamam oldu.
Ha.
Arkadaşlar hemen size kutunun başında Türkiye'de yazan yeri söylüyorum. Sessiz düğmesi ve üç ayak sehpasıyla fark yaratan net ve doğal bir ses üretmesi için yüksek performanslı mikrofon diyor arkadaşlar. Hemen bunu bu kenara koyuyoruz. Ve şöyle bir parça çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Hemen bunları al kenara. Açalım bir.
Ee, tripodunu yani kendisi yapmış yani. Küçücük mikrofon yani.
Aynen, fazla kaliteli bir tripod yok. Onu da hemen söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, şunu açalım.
Evet.
Bayağı şey.
Ama kullanışlı yani.
Gerçekten kaliteli. elli lirayı hak eden mi? Onu da e, ilerleyen zamanlardaki inceleme videomuzda izlersiniz arkadaşlar. Sadece kutu açılımı yapacağız. Bir de birkaç bilgi verip size kapatacağız.
Mesela arkadaşlar e, herhangi bir ürün alacağınız zaman internette araştırırsınız ya. Biz de aynısını öylesini yaptık. En kalitelisini seçip aldık getirdik.
Evet. İlerleyen videolarımızda da yayınlarımızı bununla yapacağız arkadaşlar. Amatör başlangıç e, için uygun bir şey arkadaşlar. Hemen şunları da şuraya koyalım. Bunlar burada bir kalsın. Arkadaşlar hemen şurada başta bilgisini vereyim. Ee, bunun neyi var? üç yıl garanti veriyor size.
üç yıl garanti.
Sonra
E, iki buçuk metre uzayabiliyor.
kablosu iki buçuk metre.
Altın renginde girişi var.
Girişi de altın renginde burada gördüğünüz gibi. Evet, e, başka hemen bunu bir kenara koyalım.
Ee, başka bir özelliği ise sıkı, e,
Skype'tan falan yardımcı oluyor. Onu da söylemiş burada.
çok e, daha iyi kaliteli sesleri müsait ediyor yani.
Sesleri algılayabiliyor.
Arkadaşlar hemen buradan e, bir tane kağıt çıkıyor.
Çok güzel
Burada şey anlatıyor. Nasıl kullanacağımızı anlatıyor. Arkasında da nasıl kurulacağını, bilgisayara programı var içinde. Onu nasıl kurulacağını anlatıyor arkadaşlar. Bunu da böyle göstermiş olayım. Ee, burada ne var? Ee, işte kullanım kılavuzu falan var burada da. Ee, onun dışında hemen biraz araştırıyorum. Evet, başka ne var burada bakalım. Burada var, başka var, başka var. Bir şey yok.
Ee, mikrofon e, çok kaliteli mikrofon biz.
Evet, daha bir şey yok.
E,
Aynen öyle. Kalitesi bayağı iyi. Arkadaşlar e, kutu açılımımız bu kadardı. E, ilerleyen bir videomuzda da bu e, cihazın incelemesini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
altta bak, altta abone ol tuşu var.
Altta aynen.
Onu özellikle basmanızı istiyoruz.
<laughs> Yeni bir kanalımız arkadaşlar. Aboneye çok ihtiyacımız var. E, lütfen abone olun. Bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.